Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber YouTube Lucky Block'ları açıyoruz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün gençler, e, elimde çok değişik bir şey var. E, bunun ben tam olarak ne işe yaradığını anlayamadım. Yani bir dakika, bir yaratığa vuracağım. Yani bu portaldaki şey. Ama ne işe yarıyor işte. Sıkıntı orada. Neyse. Bugün gençler açıyoruz. Bugün başım derecede öyle bir ağrıyor ki başım. Anlatamam gençler. Bugün kıracağımız Lucky Block'lar bunlar. Ben videoyu çektim. Her şeyi anlattım. Çok güzel de kılıçlar çıkmıştı. Ama video maalesef Minecraft error verdiği için o videoyu sonlandırdım arkadaşlar. Yeni bir harita kurdum. Girdi lan oyuna. Ben? Ben ne yapayım? Ver üstünü bana. Oh, ver ver ver. Bu anasını satayım, beleşe kıyafet yap. Giy, giyeyim, kafanı da giyeyim. Arkadaşlar şu tipe bakar mısınız? Çok güzel oldu lan. Kılıcı da alayım. Oh. Beleşe kılıç vallahi mis. Beleşe golden apple'larımız da oldu. Çok iyi. Bakalım bakalım. Bunlar ne lan? Ajan yenilemesi veriyor. Kalsın kalsın. Bunu ikiye koy. Kır. Oha lan, çok çabuk yiyor oğlum. Bu ne? Kendine mi atlıyorsun yani? Ne diyorsun yani? Ne verdi? E T X seksen. Vallahi. <laughs> İyiymiş. YouTube'daki biliyor ya, o yüzden. Eşyalar veriyor gençler. Güzel. Bu net kask. Enerjisine bakın böyle. Aynen. Harbiden de kasmış. Şuna ihtiyacımız kalmadı. Şuna da ihtiyacımız yok aslında. Elma ile şeyleri zaten tatmak için yerim abi. Zaten enerjisine bakalım. Vay, unbreakable ha. Bak hepsi unbreakable. Pantolon var ama yine bir bakalım. Protection üç. Oğlum benim altımdaki daha iyi lan. Manyak mısınız oğlum? Aha. Aa, craft table. Bu videoda kırıp fırında çıkmıştı bana. Ama tam şey gösterememiştim. Crafting table'da böyleymiş arkadaşlar. Video sonunda fırını da gösteririm. Mi? Yeniliyor mu? Yani.
İyi. Ben öyle test ederim aga, sadece test. Şimdi kimseyle P V P atmadığım için test edeceğim. Aha. Ay çok tatlı, şunun tipine bak. Seni yerim seni. Neyse. Oo, bu videoda çıktı. Bu şeyde videoda da çıktı. Tabii ki de ne yapıyoruz? Bu kazmayı tutuyoruz burada. Kılıç falan gelir. Bakın şunun boyutuna aga. Çok iyi değil mi? <laughs> Bakayım şunu nasıl kırıyor. Vay. Oğlum var ya çok iyi lan. İyi güzel kazma. Kılıç falan çıkarsa o yüzden şu biri boş bıraktım. Enem. Enem tiplere bak, bu ne lan? YouTube M Apple. Oho, bu dursun, bu dursun. Bu dursun, bu süpere benziyor. Lan. Aslında ortası şey olduğu için, bozuk olduğu için geriye atıyor bak. Ben şöyle öne atarken illa geri atıyor yani bakın. Yani geriye atıyor. Nasıl oluyorsa artık. Heh, ben sanki benim buradan çıkamayacağım. Benim elimde hayvan gibi kazma var, ben buradan çıkamayacağım. Allah aşkına bir gidin ya, vallahi aşkına ya. Benim elimde dünyanın en güçlü kazması var. YouTube'un en güçlü kazması diyelim biz ona. YouTube Lucky Potion sıfırdan. Anam yavaş lan. Ben seni öldüreyim, gel. Gel gel. Gel korkma, gel lan, vuracağım ha. Tek atıyorum zaten. Hop. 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 Ha, diamond diamond diamond. Güzel. Diamond, kırk beş tane diamond'ımız var. Bir şeyler falan çıkarsa kullanırız. Gel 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 buraya gel gel. Aha gene diamond çıktı. Abi bu Lucky Potion'ları da sevdim ben ha. Güzele benziyorlar. Ana. Bana zehirleme mi verdi şimdi? Hı? Hep değil mi? Tamam. Bitti. <laughs> Lucky blokları kırmayacağım arkadaşlar, haksızlık olmasın diye. Şimdilik bizim işimiz Lucky Block aga. Lucky Block'un içinden çıkan farklı Lucky Block'lar olursa onları kırarız. Lan! Lan öldüm öldüm lan. Ana ben öleceğimi hiç düşünmedim lan. Vallahi ben öleceğimi hiç düşünmedim. Vallahi hiç düşünmedim. <laughs> Nasıl oldu? Vallahi hiç düşünmedim ben öleceğim ya. Neredeydi? Eşyalarımız neredeydi bizim? Eşyalar ha. Ha. Topla topla. Oy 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 oy. Önemli bunlar. Siyah lan. Bir de fokus sıfır çekildi sen. Siyele.
Bize kılıç çıkmayacak belli, bu iki de kalsın. Bunları şöyle üçe koyalım. Şu üçü üçe alalım, tamam. Evet, boş çıkıyor, adamı sinir ediyor. Şimdi bakalım ne çıkacak. Biliyoruz zaten. Hop. Geldi. Heh, YouTube boku. YouTuber'ların boku arkadaşlar bu. Evet, YouTube'ların, YouTuber'ların boku bu. Aynen. Ha, bu ne lan? Oha, kazmanın gücüne bir bakar mısınız gençler? Ne lan o? Güzel. Sesimi kapattım yanlışlıkla. Bu iyiymiş ha. Bak, bir tane daha çıktı ondan. Bunlar aynı. Bunu atabiliriz. P V P'de olsam onu alırdım ama P V P'de değiliz. Bu ne? Ha bu ok gibi bir şey mi? Ha bu okmuş lan. Vay aga, bunu al buraya, buraya al. Unbreakable. Bu da unbreakable. Çok iyi lan. Sanki öleceğim. Sanki öleceğim. Anasını satayım. Saçma saçma işler. Kır şurayı ya vallahi aşkına, vallahi adamı sinir dilir ya. Ne verdi bu bana? Kaskı verdi. Bakayım şu kaskın enerjisi ne güzel. Bakayım. Aga bizimkisi can yenilemesi veriyor ya. Neymiş lan? Gaming. YouTube Gaming. Güzel. Aha, lütfen elmas bir şey. Senin ben. Senin ben var. Senin. Yani sana dönerek vuracağım. What? Bir şey deneyeceğim. Bir dakika, ol- olursa artık. Önceden bunu çok iyi yapardım. Hocam. Sen şuraya gitsin ya. <laughs> Olmuyor gençler. Ama önceden çok iyi yapardım bunu. Aa. Aa. Lan. Oğlum ne öldürüp öldürüp duruyorsunuz le beni. Ana. Bırakacağım ağzınızın ortasına ha. Beni burayı öldürmek için getirmişler ya. Adam sinir ediyorlar. Ayıp oğlum, ayıp, yapmayın şöyle şeyler ya. Ayıp ayıp. Ayıp yani, namusunuza tüküreyim <laughs> diyorum şimdi. Ne yanlış tuşlara basıp basıp duruyorum. Şu klavyenin ışığını aç ya. Şey görmüyor musun? Dur bakayım. Aha, bu bizim elimizdekinin yayı. Ha, gençler.
Bu daha iyi lan. Vallahi görünüşüne göre aga. Aga ya oğlum bunun görün abi ben bunu kullanacağım ya. Bunun görünüşü. Oğlum şunun görünüşüne bir bakar mısınız ya? Ben bunu kullanacağım aga. Enerjisi ne kadar düşük olursa olsun ben bunu kullanacağım. Onunu satayım. Al bunu, al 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 al. Kazma yerine kullanılabiliyor mu bu? Bakayım. Yok. Kullanım kazmayı geri al o zaman. <laughs> Şunu iki, şunu üç, şunu dört. Tamam. Arkadaşlar şimdi bu. Bakın R'ye basınca şey oluyor elimiz. Bu ne bu aga? Bu vurmalık bir şey bu galiba ama. İyi neyse yirmi iki tane daha Lucky bloğumuz var, hemen açalım. Yay geldi. Bu ne? Deneyeceğim. Hiçbir ok istemiyor zaten. <laughs> Vay. Boom. <laughs> Çok iyiydi lan. Neyse bakalım. Aha. Bunu şey videoda da açmıştım. Bu gençler Lucky Block'un özeli. Yani şey şurada da Lucky Block şeyi var zaten. YouTube şeyi işte. Ya bunu alma, bunu alma, bunu biliyoruz. Zaten. Yakın. Açacağım. Başım dönüyor. Kızı görünce başımız dönüyor. <laughs> Şeyde kız vardı, o yüzden öyle dedim. Aa, silver. Şimdi bunu şunu atarsam ne oluyor? bir milyone. Tut. Sen niye ölmedin lan? Niye ölmüyorsun sen? Pişmiş et. Oha bu ne? Oo, giy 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 giy. Sormadan yerim oğlum tabii de. Enerjisine bak. Güzel. Güzel. Bok. Güzel. Neymiş? Aga kalkan benim için daha iyi. Zaten kılıcımız hayvan gibi vuruyor. Bu neymiş lan? <laughs> Şunun tipe bakar mısınız ya? Maske takmış. Şuradan yüzünü görebilir miyiz? Bakın gözleri mavi. İçeriden görünüyor. Gözleri mavi. Bu kadarını gördüm sadece. Oğlum kafa çıkarken oyun kasıyor lan. Niye acaba? Güzelmiş. Arkadan şöyle bir bakalım. Hı. Aç bakayım, o güzel.
Sen ne diyorsun oğlum? YouTube Gaming diyor lan. YouTube Gaming diyor aga. Hani tabii ki de daha iyi olur. Şu ok. Şu, hani şu ok. Puh, yani abi süper yani. Kıralım, kırmaya devam edelim. Ben niye kırmıyorum lan bu elmasları? Gene uçamıyoruz aga. Bir dakika, şurada bir yerde crafting table vardı. Nerede o? Şu elmas blokları birleştireyim. Belki Lucky Villager falan çıkarsa bir şeyler yaparız. Diyeceğim de pek işimize yaramaz ya. Pek işimize yarayacağını sanmıyorum ama ben gene de bir deneyeceğim aga. Şöyle. on dört tane çıktı, güzel. Bakalım günün sonunda kaç tane Lucky Block toplayacağız. Lucky Block demişim. Elmas toplayacağız. Ne? YouTube Gem. Bir dakika, YouTube Gem. Bunlarla sanırım kesin bir şey yapılıyor ha. Bakayım. Lan! Ha gençler, zırh yaptım. Oha! Oha! Senin vereceğin enerjiyi. Giy giy yap yap ayakkabı. Aha ayakkabı da yaptım. Gençler. Oğlum uçma enerjisi verdi lan. Gençler enerjisi gözükmese de çok iyi lan. İyiymiş. Tamam bunlar kalsın. Böyle çıkan gemleri kullanırım ben. Bir dakika bir dakika bir dakika. Oha lan. Sandım bir milyon milyar milyon vuruyor. Ha bize YouTube'da birinci çektiğim videoda çıkan buydu işte. Buydu. Aynen. O kötü o. Ve son Lucky bloğumuzu da açtık arkadaşlar. Atayım lan. Hadi attım, attım bakayım nereye gitti o. Uuu. Şu elmadan da bir tane yiyelim. Atalım şu elmaları da. Eşyalarımız böyleydi arkadaşlar. Ee, şeyleri hiç kullanmamıza da gerek kalmadı. Kıyafetler üstümüze kalsın şimdilik. Ben size şeyi göstereceğim gençler. Fırını. Game bir. Heh. Ben size fırını göstermek istiyorum. Bakın burada onun kıyafetleri. İşte kafalar da bunlar gençler. Gerçekten güzel eşyalarmış. Bin atak damage. Vay anasını satayım bunlar. Şunun kıyafetleri de varmış da. Hani bu bizim şimdilik açtığımız değil gençler. Bayağı bir açacağız. Hani belki ben kişiler birilerini bulursam filan çekerim.
O yüzden yani aklınızda bulunsun gençler. Fırın da böyle aga. Hani bu fırını açmıştık, bulmuştuk. Crafting Table'da bulmuş olduk gençler. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. <laughs> Sabrınız için çok teşekkür ederim. <laughs> Gerçekten arkadaşlar. Beni umarım beğeniyorsunuzdur. Ben gerçekten hani bu modları indiriyorum. Hatta bu modu indirebilmem için Java'yı güncellemem gerekiyordu. Hani bu <laughs> seni çıkaracağım şimdi. Bunu şey yapmak için, teknik eksiği bulabilmek için yani bir günüm harcadım diyebilirim. Gerçekten o gün video çekmeyi düşünüyordum. O gün video çekememiştim. Ee, dedim ben de bari teknik eksiği bulayım. Arkadaşlarımdan öğrendim. Önerdiler bana da. Kanka var dediler. O da bir şeyler var dediler. Bana bir şeyler var dediler. Ya gene Minecraft'ı çöktürttüm. Minecraft çökmemin nedeni bize atsın diye. <laughs> Hiç uğraşamayacağım. R'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra sağ klik yapınca sizi resmen böyle rastgele atıyor arkadaşlar. <laughs> Çünkü orada iki eli kullanmamızı yasaklıyor. O zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi teknik ekside bakın. Hexxit, Tekxit, Tekxit Legends, Yogbox falan her bok var. Çekebilirsek çekeriz arkadaşlar. O zaman sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Benim yeni videolarımdan haberdar olun arkadaşlar. Güzel videoları çekiyorum. Lütfen bu videoya beş beğeni gelsin. Hadi beş beğeni gelsin. Şey çekeceğim arkadaşlar. Yeni bir mod çekeceğim. Tamam mı? O zaman hoşça kalın. Bay bay.